Abi. Başlayalım abi. Hangi bina depreme dayanıklı sence? Oğlum bu ne lan? Sallayın. Oha. Salladık bak. <laughs> Bu bina. İşte ya, zeki alan başka. 9 tane elma ihtiyacımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu ne lan? Ha! Bunu 6 tane yaptık mı? Kırmızı rengi seç. Sarı rengi seç. Kırmızıyı seç. Şimdi de buradan nasıl geçer? Geçmiyor lan. Nasıl mı geçer? Yani çevirince bir şey olur mu? Bunu nasıl geçer lan? Oğlum. Nasıl geçiyor lan? Vay, geçsene oğlum. Oğlum nasıl geçecek? Allah Allah. Aa, ufak var. Burada vardır. 2, 3, 4, 5. Nasıl ya? Oğlum. <laughs> Tamam. Tamam. Oldu mu şimdi? Oğlum, başarıyı elde etmeme yardımcı ol lütfen. Başarı. Bu ne lan? Oğlum. Evet. Adamcağız. Allah Allah. Aha daha zor işte. Burada bir şey oynadı mı lan demin? Oğlum. Bu zormuş işte.
<laughs> Aa, oğlum ya. Bu denklemi nasıl düzeltirsin? Bunu çevireceğim. Ne nasıl çevireceğim? <laughs> Git lan. Aha. İki kez ayda bir kez olan ve yılda hiç olmayan nedir? Haftada iki kez. Ayda bir kez olan. Bu ne oğlum? Geç. Ya onun cevabı neydi ki? Kurbağa uçmak istiyormuş. Allah baba. Salınca da olmuyor. Nasıl oldu o? Tekir yine acıkmış. Fareyi böyle düşüreceğim. Dur bir dakika. Bunu ateşliyorsun da.
Hı.
Ha, kibritle ateşliyorsun. Oh! <laughs> Bu ne ya? Bir tane şeker isteyelim. Şu altıydı, bir dakika. Önce kapağını açalım. Çevireceğim bunu. Allah'ın sana be. Neye bastın? Yanlış şeye bastın. Ha. 6. Lan gelsene. Gelmiyor. Dur dur. Ha, 9. Alçaktan yükseğe doğru tıkla. <laughs> Sakın bana hediye almayı unuttuğunu söyleme. Evet. Hediye nerede? Hediye. Aa!
Yay!
En küçükten en büyüğe doğru hayvanlara tıklayabilir misin? En küçükten diyor.
Biraz hayatı çok değil.
Hayvan diyor, hayvan. Çıkmadı.
Tam en küçük en büyük hayvan.
Evet. Bu denklem nasıl çalışır? 1050. Lan o nereden çıktı? Ha, o nereden çıktı?
Seviye 69 mu 69 mu?
Anne aslana yardım edelim.
Hı.
Ne olacak?
Baba uyuyor. Babayı uyandırmak lazım.
Kelebek var bak. Amına konacak. Vaa! Hı hı. <laughs>
Ay, çok komik.
Bir tane kare var. Oha. Güzel soru. Kare yok ki. İşte zeka. Düğmeye 100 kez bas. 100 kez mi? Bir kez. <laughs> Balıkçı bereketsiz bir gün geçiriyor. Yardım et lütfen. Lan balıkçı. Çocuk. Lan solucan çıktı.
Ama yine ismi takacak. O da geçiyor.
Hop. İşte zeka. İşte. Yemeği yaktı. Onu tekrar mutlu etmeyi dene. Yemeği yaktıysa al sana hediye. İstemiyor. Bu yemeği buradan alamıyor muyuz? Bu niye? Bunu da yemiyor. O zaman saati gel al. <laughs>
Ne?
Kaç tane dikdörtgen var?
3, 4.
1, 2, 3, 4. Doğru. Sepette kaç tane top var? 0. Bunlar top değil ki. O zaman ters çevir.
Hı, bilmiyorum çıktı. 1, 2, 3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sepette kaç tane var?
Hayır 10 diyeceğim. Çıkardım baksana.
Şu an sepette bu ama.
Değil mi? Fazla kafa yaptık.
Kaç tane küp var orada?
Ha doğru 9.
5. 5, 3, 4, 8, 9.
Ha 9 olmadı. Dur bakalım.
9.
Ha şu salak. Gelsene.
Ha, 10.
Ha bu gelmedi.
O kablo bir yerden çıkar ama.
Böyle de değil. Allah Allah. Ne yaptın?
Dur, dur yaptım. Kablo. Elimle yaptım kablo.
Bugün Eray'ın ikinci yaş günü.
Hı,
Onları yak lütfen.
hı. Şimdi bunu buna tutacağım. Olmadı. Olmadı.
Lütfen kavgayı durdur. Bu kurabiyeyi ne yapacağım? <laughs> Ayırım sorsan. Bu denklemi tamamla. X bölü Y 4. Tamamla derken denklemi tamamla. 800 bölü 2 4.
Hı.
Oo! Nasıl oldu lan? Alfabeden L ve E'yi çıkartırsak geriye kaç harf kalır? 1, 2, 3, 4. Şaşırtmaca ne kadar sabırsın görelim bakalım. Nasıl yani? Çevirince bir şey olmadı.
Ne oldu?
Sallanınca ne oldu? Salladım, salladım da oldu. Minik kuş şuraya kalmış. Hadi sallayalım da uyansın. Aa düştü bu.
Sadece ağacı mı sallayacağız?
Yeni düştü. Evet. Bak burada kırılmıyor. Aynı şekilde sallıyor kırılmıyor.
Ha.
Ha
<laughs>
uyandı. Bu sorudaki hatayı bul. 5 çarpı 5 artı 4 doğru. 4 bölü 2 2 artı 15 7 doğru. Hata mı?
Hmm.
Bir şey var bunda ama. Aa, Yeniçeri vs 100 şövalye. Kim kazanır?
Birisinin başına bir şey getireceğiz.
Tamam bunu çektik ya.
Yo.
Sanki çektik ama.
Nasıl oldu lan? Kediciyi lütfen içeri, çok soğuk. Miyavlama lan. İçeri al. Hı, gitti lan. Gelsene oğlum. Ne miyavladım be?
Dur içeriye aldık oldu.
Almadı.
Kapıyı açmanı istiyor herhalde.
Sallayınca oldu.
Ne kadar iyi kardeşim yazıyor.
Hı, yak derken. <laughs> Of ya.
Bozuk zaten diyor.
Seviye Y.
İyi buldu yerden.
<laughs> Aa, mavi düğmeye altı kez tıkla. Tamam.
Ne, nasıl mavi çeviririz? Ha? <laughs> Tamam.
Ya yine bu kedi ya.
Hı.
Peki sen nasıl öldürebilirsin?
Bir dakika bir dur. Merak buluyor etrafta. Hangisi merak? Nasıl buldun merak? Ya ki. Ne yaptın? Tamam koy oraya.
Hayır.
<laughs> Niye çok güzel. <laughs> Yere yaptım ya yana yaptım oldu.
Hayır. 3 noktaya bastım bir. Pırt yaptı.
Niye?
Terbiyesizliği anlamına geliyor ya. Bla bla anlamına geliyor.
Ne alaka ya?
Geriye bas istersen.
Yaşlı büyük annemin 3 çocuğu var. Çocukların hepsi evli ve en az bir çocukları var. Teyzemin 3 yeğeni var. Oha. Anne 1. Anneanne 3 çocuğu 4. Ve en az bir çocukları var. 3 daha 7. Teyzesi 12. 11. 11. <laughs> Salladım. <laughs> Yine yavrusuna ne denir?
Ya Burak ne alaka? Dur. Dur. Gel.
Bence burada bir yerde.
Uzağa çıkması lazım.
Gidiyorum. Burada bitirelim ya. Burada video bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler.